İşte şöyle. Ama bir uğraştım. Yani. Ama bir uğraştım. Yani nasıl? Nasıl olmuş? Bultanik değil mi? Yok. Ha, Bultanik'i de çizdim ben. Şurada. Eyvallah. Baya güzel diyor. Ay, gelmedi şu sayfa. Şurada şey, bir dakika. Heh, tamam burada. Hatta şeye başlamışlar yakında şey MS Erdem yaptım. Yakında da seninkini yapacağım. Şu an bazen yoğun olduğum için yakında seninkini yapacağım. Çağan iyi, eyvallah. Çınar, seninkini de yaparım yani. Yani biraz üzüldüysen sorun değil. Hemen yaparım seninkini. Yani. Kanka, favori gemin HMHS gemim HMHS Britannic çizme şansım var mı? Tamam. HMS Britannic'in şey enkazını çizdim şöyle. Bu arada şunlar ne sanıyorsam Mustang onları şey yukarıdan mıknatısla alıyor. Britanya enkazı yani onu hani onu şey yaptı ya, Bultanik böyle bir Britanya'ya çarpıp onu ortadan ikiye ayırmıştı da onun enkazını çizdim ben Britanya'nın. Titanic enkazı değil mi? Yok kanka. Ha dur, şey vardı Titanic, dur bir dakika. Dur. Ay, şunun üstüne koyayım ya. Neyse. Tamam. Şurada da Poseidon var. Neredeydi şu Titanic? Evet. Bir dakika. Niye bu böyle oluyor ya? Şöyle klavyenin üstüne koyalım. Tamam. Heh, tamam bak Titanic burada.
Nasıl? Bence çok güzel oldu. Titanic 2 değil mi? Yok. Titanic 2 değil de 2 dakika oyun aldım. Oyun yok. Şeyi çizdim. Ya da RMS Olympic çok benziyor. Zaten ikisi neredeyse aynı. Şöyle bir bırakılıyor. Şu orta kısmını çizdim. Arkayı çizmedim. Burada zaten şey var. Çınar hala burada mı? Çünkü onun için şey yapacağım da Çan mı var yoksa Çınar mı var? Kanka arabalarını gösterdiğin canlı yayın nerede? Şey onu ben yanlışlıkla girmişim de bu canlı yayından sonra şey yaparım. Herkes izleyebilecek şey de yaparım. Çünkü bende gözüküyor da şey sadece izleyenlerde gözüküyor. Yani tamamen izleyenlerde sanırım. Kanka bu arada senin de kendi gemini çizeyim mi? Senin de kendi gemini çizeyim mi? Hmm. İstersen yani şimdi çizebilirim. Evet, okey. Yine şey gövde yine aynı gövdeyi de yapıyorum. Böyle canlı yayın çekiyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Baba. Ben canlı yayın çekiyorum da şu an şey.
Yapacak bir şey yok.
Tamam o zaman şeye geçerim ben. Ben varım, okey. Ben şeye gittim şey. Bir dakika. Evet, şu an biz pazar olduğu için şey babam evde süpürüyor da benim odaya gel şimdi. Kanka ben arabaları gösteren yanını işlemiştim ama gizlendi sanıyorum. Okey. Bu arada canlı yayın 3 kişi olmuş. Arkadaşlar ben hemen boya kalemlerini alıp geleyim. Çok uzun sürmez. Evet şimdi.